Böyle bir bilgi vermiş. Olumlu olumsuz birçok yorum var ama asıl hikayeyi biz bu hafta sonu çıplak gözle göreceğiz. Asıl hikayeyi çıplak gözle göreceğiz. İyi mi, kötü mü, artı mı, eksi mi, neyse hali çıkacak ortaya birkaç hafta içerisinde. Evet. Nerede kalmıştık? İlerliyoruz. Şöyle transfer gündemine geldik. Sıra transferde. Torrent bir hafta içinde rapor sunacak. Yeni hocasını bulan Galatasaray'da sıra ara transferde. Torrent'in bir hafta içerisinde vereceği rapora göre somut adımlar atılacak. Fatih Terim görevdeyken Asunçağ'ın sözleşme feshi, Luyindama'nın Belçika'ya kiralanması, Adana Demirspor'la anlaşan Fatih Öztürk'le yolların ayrılmasına karar verilmişti. Bu durumu yeni teknik adam Torrent tekrar gözden geçirecek. Ara transfer döneminde takımdan ayrılacak isimlere göre 3 takviye gündemde. Kale, orta saha ve forvete oyuncu arayışları başladı. Başkan Burak Elmas'ın tam yetki verdiği yönetici Işıtan Gün listedeki isimleri değerlendirmeye aldı. Ben de size hep söylüyorum. Başkan Burak Elmas beklentileri yukarı çekmemek için transfer yapacağız, şöyle yapacağız, böyle yapacağız demiyor. Ama Galatasaray'ın bir transfer çalışması var. Şimdi Gedson'la ilgili iki farklı haber ekrana getireceğim. Benfica Gedson'u satmak istiyor. Talep edilen bonservis 8 milyon euro. Ben 7 milyon euro olarak duydum bu arada. Uzunca bir süredir de söylüyorum. Galatasaray ise oyuncuyu kiralamak istiyor. Bunun için Benfica oyuncunun sözleşmesini uzatmak zorunda. Ocak sonuna kadar bekleyeceğiz gibi görünüyor demiş. Ben size şimdi bir görsel daha ekrana getireceğim. Burada mıydı ya? Neredeydi Gedson? Ha şu. Arka arkaya gelmesi gerekiyordu. Yanlış olmuş. Galatasaray'la Gedson Fernandes transferi için görüşen Benfica masadan kalktı. Portekiz temsilcisi sebep olarak Fatih Terim'in ayrılığını belirtti. Şimdi burada hani bana diyorlar ya Eyüp Yıldız bilgi vermedin. Ne zaman bilgi vereceksin? Ne zaman bilgi konuşacaksın vesaire farklı şeyler anlatan sözler sarf edeceksin falan diyorlar. Aslında veriyoruz da bilgi. İftira atmaya çalışıyorlar veya itibarsızlaştırmaya çalışıyorlar. Bilgi veriyorum. Galatasaray Spor Kulübü'ne Benfica Kulübü'nden herhangi bir şekilde Fatih Terim gitti, biz artık Gedson'u size kiralamıyoruz veya Gedson'dan Galatasaray'a Fatih Terim gitti, biz sizinle masadan kalkıyoruz, görüşmüyoruz şeklinde bir haber yok. Yani Benfica ve Gedson henüz Galatasaray'a bu transfer iptal oldu, biz bu transferden vazgeçtik, oyuncu size vermiyoruz dememiş. Galatasaray kısa bir süre içerisinde Gedson'la ilgili tekrardan Benfica ile görüşecek. Ha o zaman derlerse ayrı. Ama Record'un yazmış olduğu Galatasaray kısa bir süre içerisinde Gedson'la görüştü. Gedson'da Fatih Terim gittiyse veya Benfica'da Fatih Terim gitti, biz bu yüzden size Gedson Fernandes'i vermiyoruz diye bir diyalog yok arkadaşlar. Ha Birkaç gün içerisinde oturup toplantı yapacaklar. O zaman söylerlerse eyvallah. Ama şu an böyle bir olay yok. Şu görseli atlamayalım. Galatasaray ve Trabzonspor'un transfer listesinde yer alan Carlos Salcedo için kulübü Tigres'in 4 milyon doları kabul edeceği belirtildi. Bu transfer için de şöyle bir bilgi paylaşayım. Galatasaray eğer Marcao'yu satarsa veya Nelsson'u satarsa bir stoper hamlesi yapacak. Ama burada kritik nokta şu: Marcao veya Nelsson'un satılması. Marcao veya Nelson birisi satılırsa Galatasaray savunmaya takviye yapacak. Kadir Zerey ne yazmış? Gedson istemezse normalde Benfica alacağı paraya bakar. Gedson istemez de normalde demiş. Benfica alacağı paraya bakar demiş. Kadir, yani benim aldığım bilgi henüz böyle bir diyalog olmadığı yönünde. Yani Gedson Fernandes'in, Benfica'nın biz Fatih Terim gitti, size bu oyuncuyu satmıyoruz şeklinde bir çıkışı, böyle bir hareketi yok. Onu söylüyorum yani. Fellaini ile Newcastle, Galatasaray ve Beşiktaş ilgileniyor. Belçikalı oyuncunun mevcut kulübünde aldığı maaşı düşünürsek 14 milyon euro. İstanbul iki takımının şimdiden yarışın neredeyse dışında olduğunu söylemek yanlış olmaz. Bitti gitti. Bu kadar basit. Fellaini adı Galatasaray'la anılıyor. Galatasaray'ın yıllık olarak o kadar verebilecek parası var mı? Hayır, yok. O zaman tartışmaya da gerek yok. Fellaini çok zor arkadaşlar. Ben Diawara'yı bekliyorum. Asunçay'ı gönderip Galatasaray'ın Diawara'yı transfer edeceğine inanıyorum. Gedson Fernandes'le ilgili de şu an için bir olumsuzluk yok. Ama masaya oturduklarında Fatih Terim'in gitmesinden kaynaklı bir olumsuzluk ortaya çıkabilir. Orada da devreye kim girecek artık? Gedson Fernandes olmazsa, Gedson Fernandes Galatasaray'a çıkıp da ya Fatih Hoca ayrıldı biz de ben de gelmek istemiyorum, Benfica'da zaten satmıyor derse Işıtan Gün, Domenec Torrent, scout ekibi defteri açacaklar. 8,5-10 numara, yani 8-10 numara oynayabilen listede başka kimler var? Onlara gidecekler. Hikaye bu şekilde olacak. Evet. Yüksel Öner abi hiç transfer olmazsa şaşırır mısın? Şaşırırım. Ben en az 2 transfer bekliyorum. Bir 6 numara, bir kaleci transferi bekliyorum. Ama bence 4-5 transfer olacak. Ama çok büyük maliyetli transfer olmayacak. Yani 10 milyon euro, 6 milyon euro, 7 milyon euro böyle bonservisler olmayacak. Gedson hariç. Sol beken mesela çok zor. Babel ve Feghouli satmadan sol bekeni alamayız. Size sol bekenle ilgili bilgiyi de aktarayım. Şu an 1184 kişi izliyor. Sol bekenle ilgili Günay'da bakın yazmış. Transfer olacak yazmış. Sol bekenin durumu şu arkadaşlar.
Domenec Torrent Solbakken transferine onay vermiş. Yani Solbakken evet olabilir isterim demiş. Çünkü sağ kanatta problem var. Gedson'a da onay vermiş. Diawara, Gedson, Solbakken, kaleci bu transferleri istiyor fakat Solbakken için yönetimin söylediği şey şu. Babel Feghouli gitmeden Solbakken transferi olmaz. Solbakken'deki hikaye bu. Okan Okuyucu 5 oyuncu kadro dışı olacak mı? Eğer böyle bir negatif tavır içerisine girerlerse teknik direktörlerine karşı olabilir. Neden olmasın? Eğer sen yeni teknik direktörüne saygısızlık yaparsan o zaman kadro dışı kalırsın. Ki ben olacağını zannetmiyorum. Peki arkadaşlar, yayını bitiriyorum. Birazdan We Are The Best YouTube kanalında canlı yayın olacak saat tam 2'de, yani 1 dakika sonra. O yayını da isterseniz izleyin. Orada da mutlaka farklı bilgiler olacaktır. Hepinizi çok seviyorum. Dediğim gibi taraftarları Galatasaray Kulübü'ne karşı kışkırtanların gazına gelmeyin. Taraftarları Fatih Terim'e karşı kışkırtanların gazına gelmeyin. Sakin olun. Galatasaray Kulübü'ne, Galatasaray Başkanlık makamına saygılı olalım. Galatasaray'ın efsane teknik direktörü Fatih Terim'e saygılı olalım ve mantıklı davranalım. Belgesiz, ispatsız, iftira üzerine kurulu, hakaret üzerine kurulu bir takım paylaşımları da hiçbir şekilde kale almayın arkadaşlar. Asıl olan Galatasaray'sa siz Galatasaray'ı desteklemeye devam edeceksiniz ve sakin kalacaksınız. Hepinizi çok seviyorum. Akşamki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.